Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Van'da düzenlenen toplu açılış töreninde konuştu. Yaratılanı yaratandan ötürü sevdiklerini söyleyen Erdoğan, biz siyasi Kürtçülüğe de siyasi Türkçülüğe de karşıyız. Her iki anlayış da bizim düşmanımızdır dedi. Başbakan çözüm sürecine de değindi.
30 yıldır hasretini çektiğimiz huzur, barış, kardeşlik iklimi artık yüreklerimizi ısıtıyor. Şunu unutmayın sevgili kardeşlerim. Bu sadece bir başlangıçtır. Bu sürecin sadece bir aşamasıdır. Silahlar sustuğu müddetçe, şiddetsiz ve terörsüz bir ortamda siyaset daha da güç kazanacak, sorunlarımız çok daha hızlı şekilde çözüme kavuşacaktır. Şimdi şuraya özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir lobi var. Bir savaş lobisi var. Bir kan lobisi var. Huzurdan, barıştan, bahardan rahatsız olan bir lobi var. Aydınlıktan gözleri kamaşan, karanlığı özleyen bir lobi var. Çocuklarımızın, gençlerimizin yaşamasından ve yaşatılmasından rahatsız olup onların kanını özleyen bir lobi var. İçeride de böyle bir lobi var. Burada da, doğuda, batıda, dışarıda da böyle bir lobi var. İşte biz bu lobiye imkan tanımayacak, bu lobiye fırsat vermeyeceğiz.